Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'ı bilgisayarda nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz, web tarayıcımızı. Buraya WhatsApp yazıyoruz. Buraya ilk gelen whatsapp.com'a tıklıyoruz. Buradan WhatsApp Web'e tıklıyoruz. Uygulamayı ilk defa açıyorsak burada gördüğünüz gibi bir kare kod çıkıyor. Cep telefonumuzdan WhatsApp uygulamasını açıyoruz. Ayarlara giriyoruz. WhatsApp Web masaüstünü tıklıyoruz. Burada cep telefonumuzun kamerası açılacak. Tamama tıklıyoruz. Cep telefonumuzun kamerasını bilgisayar ekranımızdaki kare kodun üstüne tutuyoruz. Otomatik olarak web sitesi yenileniyor ve WhatsApp'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada sol tarafta mesajlaştığımız kişiler. Buradan ayrıca cep telefonundan fotoğrafları veya bilgisayardan fotoğrafları cep telefona kolayca gönderebilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Buradan yeni sohbete tıklıyoruz. Yeni gruba tıklıyoruz arkadaşlar. Evdeki herhangi birinin, yani yakında tanıdığınız birinin adını girip bir grup açacaksınız arkadaşlar. Daha sonra o kişiyi gruptan çıkaracaksınız. Böylece grupta sadece siz kalacaksınız ve attığınız resimler, dosyalar tamamen size özel olacak, size gelecek. Yani bilgisayardan attığınız resimler cep telefonunuza, cep telefonunuzdan attığınız resimler de, belgeler de aynı şekilde bilgisayarınıza gidebilecek arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde. Şimdi burada mesajlarda ne var arkadaşlar? Onlara bakalım. Buradaki ataştan göndereceğiz dosyalarımızı. Burada gördüğünüz gibi oda var. Bu odaya bastığımız zaman Facebook Messenger'e geç diyor. Facebook Messenger'da oda oluşturuluyor. Bir diğer seçenek kişi. Buraya bastığınız zaman da WhatsApp'ta kayıtlı kişilerinizi görüyorsunuz. Kime mesaj atmak istiyorsanız oradan da kolayca seçebilirsiniz. Belge kısmından da bilgisayarınızdaki belgeleri aynı şekilde mesaj olarak gönderebiliyorsunuz. Kameraya tıkladığınız zaman da bilgisayarın kamerasını açmak istiyor. Ben şu an bunu açmayacağım. Fakat eğer görüntülü görüşme yapmak istiyorsanız WhatsApp'tan, ki buradan da yapabiliyorsunuz, kamerayı açmanız gerekiyor. Sonuncu seçenekte fotoğrafla videoları kolayca yine buradan gönderebiliyorsunuz. Cep telefonundan bilgisayarıma fotoğraf göndereceğim. 4 tane fotoğrafı sadece kendimin dahil olduğu gruba gönderiyorum. Ve gördüğünüz gibi anında geldi gönderdiğim fotoğraflar. Şimdi cep telefonundan sesli mesaj göndereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geldi bu da, dinleyelim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu şekilde WhatsApp'ı bilgisayardan da açmış olduk. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.